Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nadeynahu, ona Musa'ya seslendik, nida ettik. Min canibi turi, Tur'un tarafından, el eymeni, sağ tarafından. Ve garrabnahu, ona yaklaştık. Neciyya, fısıldaşırcasına. Evet, yani onu fısıldaşırcasına kendimize yaklaştırdık. Ve vehebna, ihsan eyledik, lehu ona, mir rahmetina, rahmetimizden. Kimi ihsan ettik? Ehahu, kardeşini. Kim o kardeşi? Harune, Harun'u, Harun'u. Nebiyen, nebi, peygamber olarak. Evet, ona Tur'un sağ tarafından seslendik ve onu fısıldaşırcasına kendimize yaklaştırdık. Rahmetimizin bir sonucu olmak üzere kardeşi Harun'u da bir peygamber olarak onun yanına verdik. Evet, vezkür, sen an, fil kitabi, kitapta İsmail'e, İsmail'i de an. İnnehu, gerçekten o, kâne idi, sadigal vaadi, sözünde sadık idi. Ve kâne ve idi, rasülen, rasul idi, nebiyen, nebi idi. Bu kitapta İsmail'i de okuyup an. O gerçekten sözüne sadıktı, Rasul ve nebi idi. Ve kâne ye'muru, o emrederdi. Ehlehu, ailesine, bis salati, namazı ve zekati ve zekatı. Ve kâne ve idi inde rabbihi, Rabbinin katında. Merziyen, razı olunmuş, Rabbinin rızasına erişmiş. Evet. O ehline, ailesine ya da halkına namazı ve zekatı emrederdi ve Rabbinin rızasına ermişti. Vezkür, an, fil kitabi, bu kitapta İdris'e, İdris'i de an. İnnehu, çünkü o, talil, sebep bildiren cümlemiz geldi. Kâne idi, sıddıgan, çok doğru, nebiyen ve bir peygamber idi. Kâne'nin ikinci haberi nebiyen, atıfsız bir şekilde haberin birden fazla gelmesi teaddüdü caizdir, mümkündür. Burada da iki haber gelmiş peş peşe. Evet, kitapta İdris'i de okuyarak an. Hakikaten o pek doğru bir insandı, sıddık idi ve bir peygamberdi. Ve rafa'nahu, onu yükselttik, mekanen, bir konuma, aliyen, yüce bir konuma. Evet, onu üstün bir konuma getirdik.
Ülaike, işte bunlar. Ellezine en'ame, nimet verdikleridir. Allahu, Allah'ın nimet verdikleridir. Aleyhim, kendilerine. Evet. Minen nebiyyine, en nebiyyin e, mecrur zamirinden, him zamirinden hal oldu. E, minen nebiyyine, peygamberlerden. Evet. Kim o peygamberler? Min zürriyeti Adem, en nebiyyine'den bedel oldu. Adem'in soyundan olan ve mimmen hamelna, ve taşıdıklarımızdan. Hamal, hamile olarak kullanıyoruz taşıyıcı anlamında. Evet, yüklenici. Evet, yüklediğimiz, taşıdıklarımızdan. Me'anuhin, Nuh'la beraber. Ve min zürriyeti İbrahim'e. Evet, zürriyeti İbrahim, zürriyeti Adem üzerine atfedildi. Ve İbrahim'in zürriyetinden, soyundan ve İsrail'e ve İsrail'in, Yakup'un soyundan ve mimmen hedeyna, ve doğru yola erdirdiğimiz kimselerden, vectebeyna, ve seçtiğimiz kimselerdendir onlar. Evet, içtebeyna, hedeyna cümlesi üzerine atfedildi. İzâ tutla, okunduğu zaman, aleyhim onlara, ayatur rahmani, Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman, harru, kapanırlar, sücceden, secde ederek ve bükiyen ve ağlayarak. Evet, baştan bakalım cümlemize. İşte bunlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği, lütuflarda bulunduğu Adem'in soyundan gelen peygamberler, Nuh ile birlikte gemide taşıdıklarımız, İbrahim ve İsrail'in yani Yakup'un soyundan gelenler ve doğruya ulaştırdığımız ve seçti, seçkin kıldığımız, mimmen hedeyna vectebeyna, doğruya ulaştırdığımız, hidayete erdirdiğimiz ve seçkin kıldığımız kimselerden olup kendilerine Rahman'ın ayetleri okunduğunda ağlayarak ve secde ederek yere kapanırlar. Evet, fe halefe, sonra geldi. Halef olmak olarak kullanıyoruz veya halife olarak kullanıyoruz. Peşinden, ardından gelen kişi anlamında. Evet, min ba'dihim, onların arkasından geldi. Halfün, bir grup. Eza'u, e, askıya aldılar, içini boşalttılar. Es-salate, namazın. Vettebe'u, ve peşine düştüler, tabi oldular. Eşşehevati, zevklerinin, şehvetlerinin peşine e, düştüler. Fesevfe yelgavne, boylayacaklar. Gayyen, ateş çukurunu.
Evet, illa men tâbe, ancak tevbe edenler hariç ve amene ve iman edenler ve amile ve yapanlar salihan hayırlı, salihan hayırlı işler yapanlar. Feulaike işte bunlar yedhulûne gireceklerdir. El cennete, cennete gireceklerdir. Ve la yuzlemûne ve zulmedilmeyecek, hakları yenmeyecek şeyen e, hiçbir şekilde, yani zerre kadar. Evet. Sonra bunların ardından artık namazı kılmayan, namazı zayi eden ve nefsani arzulara, şehvetlere uyan bir nesil geldi. Bir grup, bir nesil geldi. Bunlar elbette azgınlıklarının cezasını bulacaklardır. Ancak tevbe eden, iman eden ve iyi davranışta bulunan kimseler böyle değildir. Bunlar hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın cennete gireceklerdir. Devam ediyor aslında cümlemiz. Evet, o cennetten bedel, o e, cennet nasıl bir cennet? Cennati adnin, adın cennetlerine girecekler. Elleti vaade, vaad ettiği, Er-Rahmanu, Rahman'ın vaad ettiği, kime vaad ettiği? İbadehu, kullarına vaad ettiği. Bil gaybi, gıyaben vaad ettiği. İnnehu, gerçekten o, gerçek şu ki, kâne vaduhu, onun sözü me'tiyen, yerine gelecektir. Evet. Evet, azgınlar, yani e, bu namazı zayi eden, şehvetlerine uyanlar e, azgınlıklarının cezasını bulacaklardır. Ancak tevbe eden, iman eden, salih, iyi işler yapan, iyi davranışta bulunan kimseler böyle değildir. Bunlar hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın cennete, Rahman olan, çok esirgeyici olan Allah'ın kullarına vaat ettiği, onların idraklerini aşan adın cennetlerine gireceklerdir. Şüphesiz onun vaadi yerine gelecektir. La yesma'une, onlar işitmezler. Evet, la yesmaun cümlesi la yuzlemûne'deki vav'dan, naib failden hal oldu. Ne oldukları halde onlar? Onlar ne durumda olacaklar orada? Cennet, o cennetlerde. La yesmaune, işitmeyecekler. Fiha, o cennetlerde e, lagven bir e, boş söz, illa selamen, ancak selam sözleri işitecekler. Evet, orada boş söz işitmezler. Kendilerine yalnız esenlikler dilenir. Velehum, ve onlar için vardır. Onlara vardır. Rizguhum, rizguhum rızıkları.
Fiha orada bükraten sabah ve aşiyen ve akşam. Yani orada sabah akşam rızıkları hazırdır. Tilkel cennetü işte bu cennet elleti nurisü mirasçı kılacağımız cennettir. Min ibadina kullarımızdan kimi mirasçı kılacağımız men kâne olan takiyen takva sahibi olan. Evet, kullarımızdan takva sahibi kimselere vereceğimiz cennet işte budur. Evet, bu altmış dördüncü ayet-i kerime Cebrail Aleyhisselam'ın sözü. Hazreti Peygamber'e bazı konularda sorular yöneltmişler. Bunların cevabı için vahiy birkaç gün gecikince o da Hazreti Cebrail'e gecikme sebebini sormuştu. Bu ayet, altmış dördüncü ayet, Hazreti Cebrail'in Hazreti Peygamber'e Yüce Allah tarafından bildirilen cevabıdır. Ve mâ netenezzelu. Biz inmeyiz illa bi emri Rabbike. Ancak Rabbinin emriyle ineriz. Evet, melek dedi ki biz ancak Rabbinin emriyle ineriz. Lehu onundur, ona aittir. Ma beyne eydina önümüzdekiler ve ma halfena ve arkamızdakiler ve ma beyne zalike ve bunların arasında olanlar ve ma kâne değildir Rabbüke Rabbin nesiyen unutmuş değildir. Önümüzde, arkamızda ve bunlar, bunlar arasında olan her şey ona aittir. Senin Rabbin unutkan değildir. Evet, toplu mealimize bakalım. Ona bulunduğu yere göre Tur'un sağ tarafındaki ağaçtan seslenmiş ve onu bir dost olarak baş başa konuşacak kadar huzurumuza yaklaştırmıştık. Rahmetimizden dolayı ona kardeşi Harun'u da nebi olarak ihsan ettik. Kitapta İsmail'i de an. Çünkü o sözüne sadıktı. O da Resul ve Nebi idi. O ehline, evet, kavmine namazı ve zekatı emrederdi. Rabbi katında da beğenilmişti. Kitapta bildirdiğimiz gibi İdris'i de an. Çünkü o çok doğru bir peygamber idi. Biz onu pek yüce bir yere, pek yüce bir makama yükselttik. İşte bunlar kendilerine Allah'ın nimet verdiği peygamberlerden, Adem'in neslinden ve Nuh ile beraber gemide taşıdıklarımızdan, İbrahim ve İsrail yani Yakup'un neslinden doğru yola eriştirdiğimiz ve seçtiğimiz kimselerdendir.
Rahman olan Allah'ın ayetleri onlara okunduğu zaman ağlayarak hemen secdeye kapanırlardı. Kendilerinden sonra arkalarında arkalarından öyle kötü bir nesil geldi ki namazı bıraktılar, namazı zayi ettiler ve şehvetlerine uydular. İşte bunlar evet, azgınlıklarının cezasına uğrayacaklardır. Evet, yahut cehennemin Gayya Vadisi'ni boylayacaklardır. Ancak tevbe edenler, iman edenler ve salih amelde bulunanlar hariçtir. İşte bunlar hiçbir şekilde haksızlığa uğratılmayacak ve cennete Rahman olan Allah'ın kullarına gıyaben vaat ettiği Adn cennetlerine gireceklerdir. Evet, muhakkak ki onun vaadi yerine gelecektir. Evet, metiyen normalde e, ismi mef'uldür fakat ismi fail anlamında kullanılmıştır. Evet, orada boş bir söz değil ancak selam, esenlik sözleri işiteceklerdir. Orada sabah akşam onların rızıkları da vardır. Evet, cennette sabah akşam olmadığı dinleyenlerin zihinlerinde vakit, öğün kavramı olduğu için Yüce Allah sabah ve akşam buyurmuştur. Evet, orada yani dünyadaki sabah akşam sürelerince ve istedikleri zaman onların rızıkları da vardır. Kullarımızdan takva sahibi yani emirlerimize uygun yaşayan kimseleri mirasçı kılacağımız cennet işte budur. Evet, şimdi Cebrail Aleyhisselam'ın sözü geldi. Biz görevli melekler ancak Rabbinin emri ile ineriz. Önümüzde, ardımızda ve bunlar arasında olan şeyler O'nundur. Rabbin asla unutkan değildir. Sadakallahul azim. Evet, yine birkaç noktanın irabına bakalım. Neda sülasisi fiilimizin müfaleye geçmiş, nada olmuş. Fiil mazi nefs mütekellim ve algayır nadeyna olarak gelmiş. Eksam sebadan nakıs fiile girmiş oluyor. Min canibit turi mef'ul bih gayri sarih. El eymeni sıfat canip mevsufu. Tur'un sağ tarafından ona seslendik.
Evet, garrabe, garubenin tefile geçmiş hali, yaklaştırdık, yakınlık verdik anlamında. Neciyen hal, necanın e, fail vezninde sıfatı müşebbehesi. E, Garrabnahü'deki hü zamirinden hal diyebiliriz. Vehebna, vehebe yehebü hibeten şeklinde üçüncü baptan fiili mazimiz. Evet. Ehahü, e, vehebenin mef'ulü bihi. Harune bedel, ehal, ehahü mübdelün min. Evet. Nebiyen Harun'dan hal oldu. Feta ile mensup. Nebiyen nebe eden e, fiilün vezninde sıfatı müşebbehemiz nebiün şeklinde gelmiş. E, hemzeden önce e, zait bir harfi met, bir e, harfi illet olduğu için hemze öncesindeki harfi medin cinsine çevrilmiş. Yani, yani y'ye çevrilmiş ve y'ye idgam edilmiş nebiyyün olmuş. Üskür zekere yeskür'dan emri hazırımız. Evet, merziyen de raziye yerzadan ismi mef'ul görüyoruz. Evet. Rafe'na yükseltmek anlamında Türkçe'de raf kelimesini kullanıyoruz. Yükselti anlamında rafi' raf olarak kullanıyoruz. Evet. Aleyhim minen nebiyyinin irabını mealimizde vermiştik. Minen nebiyyin aleyhimdeki zamirden haldir. Zarf-ı müstekar haldir. Yani min harfi cer en nebiyyin mecruru mahsuf kainen müteallakıdır. Yani minin e, amili, minen nebiyyinenin amili nedir? Mahsuf kainendir. Min zürriyeti Adem en nebiyyineden bedeldir. Evet. Tütla, tela, yetlü'den meçhulü yutla, e, müfret müennes gaybesi tütla olarak gelmiş. Naib failimiz ayat zamme ile merfu olmuş. Ayet kelimesinin çoğulu. Sücceden harru'daki vav'dan haldir. Sacidün kelimesinin yani ismi failin cemi müzekker mükesser kalıbıdır. Sacidün, sacidani, sacidüne, süccadün, süccedün, süccedün olarak gelmiş. Nussarun kalıbında cem müzekker mükesser kalıbımız. Bükiyen yine bekadan cemi müzekker mükesser kalıbımız. Evet, harru, harra fiil, vav fail, vav lafzen sükun üzere mebni muhallen fail olmakla merfu.
Evet, cennat el cennetiden el cenneteden bedel oldu. E, cemi müennes bir kelime olduğu için, yani sonu elif ve t ile biten bir cemi olduğu için e, nasb halinde esre ile iraplandı. Yani nedir? Esre ile mensuptur. Elleti e, cennetten sıfattır. Mahallen mensuptur. Lafzen sükun üzerine mebnidir. E, ismi mevsulümüz. Me'tiyen eta ye'tiden eta ye'ti ismi failimiz etin, ismi mef'ulümüz me'tiyyün olarak gelmiş fakat ismi fail anlamındadır. Evet, onun vaadi yerine gelecektir şeklinde. Evet, la yesmune cümlesi la yuzemune'deki vav'dan naibu failden hal olduğu için mahallen mensuptur. Evet, lehum vav atıf lehum rizguhum cümlesi matuf. La yesmeune cümlesi matufun aleyhtir. Dolayısıyla lehum rizguhum cümlesi de mahallen mensuptur. Lehum zarf müstekar mukaddem haber, rizguhum muahhar müptedadır. Evet, fi harfi cer ha mecruru e, lehumün mahsuf müteallakı olan kainün fi'nin de müteallakıdır. Evet, bükreten zaman zarfıdır. E, sabah anlamında. Yine aşiyen zaman zarfıdır akşam anlamında. Yine buradaki mahsuf müteallaka yani kainüne e, kainünün e, kainüne müteallıklardır. Yani onların amili mahsuf kainündür. Ti e, ismi işarettir. Lam lamul buğuttur. Kef harfi hitaptır. E, ti ismi işaretimiz lafzen esre üzere mebni mahallen müpteda olmakla merfudur. El cennetu haber olmakla ya da e, ismi işaretten bedel olmakla merfudur. Elleti e, el cennetüden sıfattır. Mahallen merfudur. Lafzen sükun üzere mebni. Nürisü e, vere, verase yerisü meçhulü yurasü veya ötreli olduğu için e, rubaidir diyelim, if'aldir diyelim. Evrase yurisü e, nefs mütekellim mal gayrı nürisü olarak gelmiş. Miras, veraset kelimelerini kullanıyoruz verase kökünden veya verise kökünden. Evet. Mine ibadina zarf-ı müstekar haldir. Menden haldir. İsmi mevsul olan menden haldir. Min harfi cer ibadina mecruru mahsuf kainen müteallakıdır. Men ismi mevsul kâne takıyen cümlesi sıla cümlesidir. İrab'tan mahalli yoktur. Men ismi mevsulümüz nürisünün mef'ulü bihidir. Kimi varis kılacağız? Men kâne, kime varis kılacağız? Men kâne takıyen. Takva sahiplerine varis kılacağız şeklinde mef'ulü bihimizdir. İsmi mevsul olan men.
Netenezzelü tefeul babından fiili muzari nefsi mütekellim ve gayır sigamız tenezzele yetenezzelü. Ye nuna çevrildiği zaman ne tenezzülü olduğu zaman ne oluyor? Biz anlamında e, olmuş oluyor. Nüzül, menzil, nazil kelimelerini kullanıyoruz nezele kökünden. Lehü zarf müstakar mukaddem haber. Ma ismi mevsulümüz muahhar müptedadır. Lam harfi cer hü mecruru mahsuf kainün müteallakıdır. Ma ismi mevsul beyne zarf e, zarfımız sıla, e, sıladır. Sıla burada zarf olmuş. E, sıla cümlesi yani sıla ismi isim cümlesi olabilir, fiil cümlesi olabilir veya burada olduğu gibi zarf olabilir. Zarf nedir? Zaman ya da mekan anlamına gelen kelimedir. Burada mekan zarfı olmuş. Yani beyne nedir? Zarftır. Dolayısıyla mef'ulü fihtir. Dolayısıyla bir amil lazımdır. Amil mahsuf kânedir diyebiliriz. Ma halfena, ma beyne eydina üzerine atfedilmiş. Ma beyne zalike yine ma halfena üzerine atfedilmiş diyebiliriz. Beyne muzaf, zalike muzafün ileyhtir. Za muzafün ileyhtir. Za ismi işarettir. Lafzen sükun üzerine mebni mahallen muzafün ileyh olmakla mecrurdur. Lam, lamül buğut. Kef harfi hitaptır. Vav atıf ma kâne rabbüke nesiyen cümlesi matuf. Ma netenezzelü cümlesi matufun aleyhtir. Ma netenezzelü cümlesi istinaf başlangıç cümlesidir. İrab'tan mahalli yoktur. Dolayısıyla ma kâne cümlesinin de İrab'tan mahalli olmaz. Kâne nakıs fiil, Rabbü ismi nesiyen haberi. Ee, nesiyen nesiyeden fiilün vezinde sıfatı müşebbehe. Evet, nisyan olarak kullanıyoruz Türkçe'de diyebiliriz. Evet, bu şekilde yine birkaç noktaya temas ettik. Varsa sorularınız bekleriz diyelim. Bu anlattıklarımızı not olarak dinlerseniz, hatta Kur'an-ı Kerim'inizin üzerine not alarak e, dinlerseniz çok daha faydalı ve kalıcı olacaktır. Her derste olduğu gibi e, not almanızın, yazıya geçirmenizin inşallah faydasını ilerleyen zamanda göreceksiniz diyelim. Hala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Videolarımızın daha çok kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Bir sonraki sayfada görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.